Akana dile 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 le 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 dile le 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 dile le le.
Hem çalıp hem söylüyoruz.
Toplansın ahbaplar gelsin yaranlar. Başla maşallah dayım derdimi, anacan derdimi. Ola belki beni görüp deli sanarlar, sanarlar. Can kardeş anlatayım derdimi, derdimi.
Evet. Var ol aşık, var ol. Evet, şu anda Kafkas Haber Ajansı Bedir Bey'le beraberiz. Aşıklarımızdan Çıldır Gölü kenarında.
Oh, falan derdim olmayanlar yani bilemez, yarası olmayan hastayım demez, demez.
Evet.
Gafil olan yaralıdan anlamaz.
Var ol aşık, var ol.
Dağa taş anlatayım derdimi, derdimi, derdimi. Oh, falan Mevlüt'e saniye diyorlar deli, diyorlar deli. Ateşten kurulmuş aşkın temeli, temeli. Başımdan eksilmez sevdanın yeli. Burada kuş anlatayım derdimi ben, derdimi, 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 derdimi.
Var ol aşık, var ol.
Nasip oldu Kars'a geldim, nasip oldu Kars'a geldim. Kızı çok da güzeldir. <clears throat> Gölün kenarında durdum, gölün kenarında durdum. Vallah balığı çok da güzeldi. Ah güzeldi, vah güzeldi, balığı çok da güzeldi. Yavaş geçse vay kız eşi, yavaş geçse ah kız eşi, beni göle atmasaydı. Yerden yere vuruplar da beni karga karans katmasaydı. Hakikaten memleketime geldim, çok güzeldi. Kafkas Haber Ajansı'na da teşekkür ederim bizi. Değerli Cezayir abime teşekkür ederim. Anadolu Derneği sunucusuna teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İşte bizim de böyle bir atımız vardı. Şimdi değerli dostlar, ben size bir hikaye anlatayım. Bizim köylü Kotan Bellahmetli Hacı Paşa var idi. Allah gani gani rahmet eylesin. Ablalarım gelin siz de dinleyin bak. Şimdi <clears throat> bunlar Hacı ile beraber Peren halam ikisi de öldüler. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bunlar şeye gidiyorlar İzmir'e çocuklarının yanına.
Bunlar memlekete köye gidecek, Kars'a gelecekler ya. Diyorlar ki ya kız diyor hadi hele gel. Diyor nedir? İşte beldere cüzü hesap edir, onu hesap edir, bunu hesap edir, diyor yaz geldi. Diyor gel havalar sıcak oldu biz gidek. Bunlar kararlaştırıyorlar, biletleri alıyorlar, yola düşmekte olsun. Bunlar otobüsten gelirler Erzurum'a geliyorlar ki ola diyor kar, kış tipi. Şimdi Perenhala uyur, hacı ayakta. Kız diyor, ne daya diyor, hele bir kalk biz bir şeyi unuttuk diyor. Diyor neyi unuttuk ben ne bileyim arkadaş bir bak. Ola bunlar Selim'e gelir ki kar, kış, kıyamet, yollar kapalı bunlar hesap ediler neneyi unuttuk. Hani nene gıdiklere dağa çıkır ya. Bunlar Selim'de bir kızak tutular, kızak da devrilmir mi yolda? Bunlar altında kalıyorlar. Öyle bir şey olmuştu. Herkese buradan selam olsun. Şimdi güllük, gülistanlık. Diyor ki sen bizim dağları bilmezsin kardeş. Hele boz dumanı çekilsin de gör. Her günü bayramdır, her ayı düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Suskap'ın yaylası düzdür ovası. Her bir yandan gelir kuşların sesi. Ulgar dağlarında koyun sürüsü, hele yayla mor koyunlar melesin de gör. Buradan herkese selam olsun. Ben Aşık Sülale'nin torunu, Aşık Sülale'yi temsil ediyorum burada. Hosof'u, Ardahan'ı temsil ediyorum. Kars'ı temsil ediyorum. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler, sağ olun, var olun.
Hadi görüşürüz. Sağ ol, sağ ol.